Herkese merhabalar. Pınar gibi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz kolay bir kalburabastı tarifi hazırladım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tatlımız için öncelikle şurubumuzu kaynatmakla başlayacağız. Şurubumuz için 2 su bardağı şeker ve 2,5 su bardağı suyu koyduktan sonra içerisine bir dilim limon bırakalım. Birkaç damla da limon suyu damlatalım. Kaşık yardımıyla karıştırıp kaynamaya bırakalım. Hamurumuz için 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütümüzü karıştırma kabımızın içerisine alalım. Karıştırdıktan sonra 1 su bardağı unu ekleyelim. Daha sonra 1 paket vanilya ve yarım paket hamur kabartma tozumuzu ekledikten sonra kaşık yardımıyla karıştırıp arada da unumuzu eklemeye devam edelim. Hamurumuz yumuşacık olacak. Ben burada hamur için 4 su bardağı un kullandım. Siz ununuzu eklerken yine dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Değişiklik gösterebilir. Hamurumuz hazır. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Ben burada silikon nihale kullandım. Siz isterseniz farklı süzgeç ya da rende üzerinde de yapabilirsiniz. Hamurumun içerisine bol cevizi koyuyorum. Kenarlarından içe doğru katlıyorum. Ve parmağımla hafif üzerinden geçtikten sonra kalbura bastı tatlımızın şekli hazır. Bu şekilde devam ediyoruz. Hamuru açıp içerisine ceviz bırakalım, koyalım ve tepsimize alalım. Bu ölçülerle bir tepsi kalbura bastımız çıktı tam olarak. Şurubum 15 dakika kaynadı ve soğumaya aldım. Tatlılarımızı 180 derece önceden ısıtılmış fırınımıza pişmek üzere gönderiyoruz. Tatlılarımızın pişmesi için acele etmeyelim. 40 dakika kadar süre geçmesi gerekiyor. Güzelce pişmesi ve kızarması gerekiyor. Daha sonra soğuyan şerbetimizi tatlımızın üzerine bu şekilde gezdirelim. 10-15 dakika kadar tatlımız şurubun içerisinde beklesin. Daha sonra ön yüzünün de birazcık şurubu çekmesi için bu şekilde ters çevirip beklettim ve tatlımı servise alabilirim. Ben sunumda tatlımın üzerine toz fıstık kullandım. Siz burada Hindistan cevizi ya da ceviz de tercih edebilirsiniz. Ve şimdi tatlımıza bakalım. Doku testine geçiyoruz. Tatlımızın içi bol cevizli, kıyır kıyır ağza dağılan enfes bir kalbura bastı oldu. Bu şekilde göstereyim size de. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.